Birol. Limonatana vodka koyayım mı? İstiyor mu lan?
Ulan hayvanat bahçesine kendi adımlarıyla gidiyor yani.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok mersi. Kocaman alkışlar gelebilir mi? Gelinle damadımızı böyle sahneye alıyoruz.
Ulan benim gibi biri varken o öküzün yanında ne işi var? Yanlış mıyım Ayhan abi? Sen hiçbir öküzle pastaneye, aile çay bahçesine, sahile giden bir kuğu gördün mü hiç? Bir şey söylesene Ayhan abi.
Ben hiç kuğu görmedim ki. Ne var oğlum? Yalan mı söyleyeceğim ya? Kuğu görmedim. Ne bakıyorsun? Birol. Sen daha çok iç.
Kuğu be. Yemin ediyorum kuğu.
Lan ananı avradını. Allah Allah! Lan! Lan! Oh. Birol. Ben diyorum ki Hikmet abinin çorbacı. Nasıl fikir?
Sen öyle diyorsan gidelim abi.
Ah. Bu ne lan? Sikeceğim çiçeğinizi de amın.
Neydi lan o damadın adı?
Aman abi ya. Bırak o şerefsizi. Almam o üç harfin ismini ağzıma.
Ha şey lan Can Can. Ha, nasıl düştü lavuk pastanın üstüne?
Allah'tan üstüme sıçramadı. Yeleği Terzi Rıza abiden almıştım. Yoksa ne hesap verecektim ha?
Çok ayıp olurdu Birol. Çok ayıp olurdu. Yani Rıza Baba sana emanet vermiş. Aman dilini ısır.
Isırdım zaten. Hikmet abiye kafa atarken dilim sıkışmış arada.
Ne? Hikmet abiye kafama attın lan.
Ya ne bileyim abi ya. Öyle halayı baştan saydırıyordum. Ona denk geldi demek ki.
Lan dangalak mal. Hikmet abinin çorbacısına niye gidiyoruz lan o zaman?
Değil mi?
Di. Döndür lan arabayı döndür. Semtin dışında başka çorbacı mı kalmadı? Döndür. Ejder abi bokunu çıkarttı. Tekme tokat. Ne lan öyle?
Ne olmuş o dudağına lan?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Amsterdam'da mıyız anasını satayım? Sevişseydin öpüşseydik be. Yavaş.
Pardon abi ya.
Tamamdır şimdilik canım yeterli.
Kamyonun diyorum. Plakasını aldınız mı?
Yapmasana kardeşim espri. Yapma. Ata Demirer garsonluk yapıyor mu işkembecide?
Hayır şimdi bu şaka güzel bir şaka da değil ki. Kimse alkışlamadı, reyting yok, kahkaha da gelmedi, gereksiz. Değil mi?
Arkadan bir şey alır mısın?
Yok yavrum. Sen önümdekini kaldır, sonra döner verirsin.
Cesaret hapı mı aldın lan sen?
Hayır ondan sonra yani bu kenar mahalle espri anlayışı niye gelişmiyor? Zorluyorlar Birol, bizi zorluyorlar. Biz de daha güzel yeni bir şeyler olsun isteriz ama olmuyor işte.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmişine, geçmişine sayıyorum.
Ferman abi lan o.
Ferman abi mi yoksa?
E gelmişine,
Kafamız mı güzel Birol?
Ne içtik lan biz?
geçmişine sayıyormuş.
Ferman abi oturuyor amına koyayım.
Ferman abi lan o. Ferman abi
Ferman abi mi ya? Ferman abi! Ferman abi be!
Ferman abim benim be.
Baba bizi dövdüler. Düğünde dövdüler bizi. Ejder abi yanlış yaptı bize be.
Sizin gibi delikanlılara kim kıydı böyle? Mahvetmişler sizi ya.
Baba benim kız arkadaşım düğünüydü ya.
Öyle mi? Kaçırsaydık.
Ferman abim. Ya gerçek misin sen? Bizim mi kafamız güzel?
Ben gerçeğim, siz gerçek misiniz?
Biz de gerçeğiz be.
Baba ya.
O zaman
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
adını duydukça
Adını duydukça ağlıyormuşum.
deli
Deli diyorlarmış, Benim halime gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım.
Hazırız efendim.
Tamam.
İsmet Bey şu anda müsait değiller. Tamam. Ben aradığınızı ileteceğim. Hoşça kalın.
İsmet abi gözünü seveyim abi.
Öncelikle İsmet değil, İsmed. D harfiyle bitiyor. Biliyorum. Sanki bir şeyin kısaltması gibi. Hani İskenderun Mezarlıklar Dairesi gibi. İsmed. Rahmetli pederden yadigar olduğu için biraz tikliyim bu isim konusunda. Tabii güzel Türkçemizi koruyalım endişesi de yok değil. Neyse, konumuza dönelim. Gözlerindeki soru işaretlerini görebiliyorum. Sen benim gözlerimdeki dolar işaretini gördüğün zaman anlaşacağız. Tamam mı? Hayat bize iki yol sunar. Herkes zanneder ki seçtikleri kendine aittir. Oysa yanlış. Vazgeçilendir kendine ait olan. Seçtiklerin değil, vazgeçtiklerin seni belirler güzel kardeşim. Ne dedik? Hayat bize iki yol sunar dedik. İsmet abin senin güzel hatırın için bunu üçe çıkardı. Seçenek bir. Isırgan otu. Anüsüne sürerim. kırk dakika içinde bülbül gibi ötersin. Tecrübeyle sabit.
İkinci seçenek, solumda gördüğün keçi. Tırnaklarını çeker, Akdeniz tuzunu basarım, keçiye yalatırım. Üçüncü seçenek, benden çaldığın bin iki yüz elli lira nerede onu söylersin. Şimdi diyeceksin ki, alt tarafı bin iki yüz elli lira. Konu para değil, konu prensip. Anladın mı? Hadi dua et. Yıllardır beklediğim bir haber aldım. Bu yüzden bu keçi ve ısırgan meselesini şimdilik rafa kaldırıyorum. Eminsiniz değil mi? Muzaffer Mefta değil mi?
Doğrudur efendim.
Gülme. Biri ölürken gülmek bize yakışmaz. Ciddi iştir pis işler. Alaya gelmez. Einstein'ı tanır mısın?
Şimdi çıkaramadım abi. Esnaftan mı bizim?
Ha, esnaftan. Kuyumcu var ya. Einstein demiş ki, iki şey sonsuzdur. Evren ve insanoğlunun aptallığı. Ama ikincisinden emin değilim demiş. Seni tanısaydı eminim emin olurdu.
Birol. Ambulansı takip et. Birol. Hoppa. Alo. Birol. Şş. Pezevenk. Neredeyiz biz lan? Niye geldik acile? Ha?
Sen ambulans takip et demedin mi Ayhan abi?
Kafana sikeyim Birol. Sana hiçbir şey demiyorum ben.
E ben bir tuvalete gideyim o zaman.
Ha, sıç tabii sıç. Gecenin içine sıçtın. Acilin neyi eksik?
Araba sana emanet.
Ben de ben de.
Muzaffer Küren, silahlı yaralanma.
Hani şu ünlü iş adamı yok mu? İnşaatçı olan.
Kolay gelsin. Az önce getirilen bu yaralının yakınlarından kimse var mıydı yanında?
Şimdi organa yan bastık, sörf yapıyoruz yemin ediyorum. Organ da on yedi R ile yazılıyor galiba. Sıç Birol Efendi sıç. Sen gel ben de senin ağzına sın...
İyi akşamlar.
İyi akşamlar amirim. Arabayı soracaksanız çekeceğiz tabii şimdi de arkadaş tuvalete kadar şey etti. Şey edecek işte. Bende de üzerinize afiyet. Amirim biraz alkol var.
Hmm.
Yani ama her sorumlu vatandaş gibi alkollü araba kullanmıyorum ben. Cümle biraz devrik oldu. O bakışınız ondan değil mi? <laughs> Tamam. Ee, araç alkollü değil amirim. Ben alkollüyüm ama alkollü araba kullanmak istemiyorum hiçbir zaman. Karşıyım, kullanana da gıcık oluyorum ayrıca. Emel teyze var da bizim mahallede. Ekmek öptürdü vallahi. O gün bugün ben alkollüyken araç hiç kullanmıyorum.
Yakını mısın sen bunun?
Yakınıyım tabii amirim, biz birlikte büyüdük. Yani kan kardeşiz. Vallahi onunla ölüme gider misin desen amirim, giderim. Ben iyi çocuktur, saftır.
Beyefendi sizi bir arabadan aşağı alalım mı biz?
Rica ederim amirim. Siz böyle buyurun. Şimdi devlete meşguliyet vermeyelim. Siz güzel koltuk var arkada, takılırız yani.
İn lan aşağı. Her şeye bir şey, her şeye bir şey. İn.
Daha aç, açıklayıcı olamaz.
İn.
Net, çok güzel konuştunuz amirim.
Kimlik çıkar, bir şey çıkar. Ha.
Net konuştunuz yani.
Kimlik çıkar, bir şey çıkar.
Kimlik. Kimlik neredeydi ya?
Merhaba. Muzaffer Küren'in kızıyım ben. Babamın sağlık durumuyla ilgili bilgi almaya geldim.
Nasıl oldu bu?
Ee, nasıl oldu bu ya? Değil mi? Amirim konuyu açtınız. Şu an çok üzüldüm ben gerçekten. Ee, doğum lekesi bu. Doğum lekesi. Yani benim ebe var Nurten abla. Ya amatör, işinde başarısız bir ebe. Parmağı koymuş benim kıkırdak ya, yumuşacık kafatası. Şuraya burada sıkıştırmış.
Sıkıştırmış.
Aynen dediğiniz gibi amirim. Morluk oldu. Arkada dört parmak izi var ya. Böyle yaşam olur mu ya?
Oğlum ne anlatıyorsun lan sen? Dayağı diyorum. Kimden yedin?
Şimdi elhamdülillah amirim. Bizde dayak olayı yıllardır yok. Kimseden dayak yemedik. Allah'a şükür de yani eğer ihtiyaç olursa ben atıyorum genelde ama uzun zamandır tövbe ettim. Bizim Emel teyze var ya hani demin bahsettim. Emel teyze Kur'an'a el bastırdı.
Hmm.
Dövmeyeceksin. O yumruğu bir daha kalkıp görmeyeceğim dedi. Ben de bu yumruğu sadece soğanda falan kullanıyorum. Pilav üstü kuru, soğan. Bunlar güzel şeyler yani değil mi?
Koruması mısın sen bunun?
Emel teyzenin mi? Yok be. Günlere gidiyor. Korunmaya ihtiyacı yok ama genelde Emel teyzeye yamuk yapılırsa büyük ihtimal diyorum hani. Olmadı bugüne kadar ama şalterler atar yani. Fena olurum ben, kötü olurum.
Muzaffer Küren'in diyorum oğlum. Koruması mısın? Neysin lan sen?
Muzaffer Küren. Kim o komutanım?
Hem ambulansı takip et buraya kadar gel. Hem de tanımıyorum ha. Ben de yedim.
Y- yemedim mi?
Yeme.
Vallahi tanımıyorum ben.
Gel lan benimle merkeze gel.
Muzaffer amirim bir şey...
Yürü.
Bir dakika bir şey soracağım gerçekten. İkinci şubeden Korkmaz amiri tanıyor musunuz siz?
Tanımıyorum.
Ne tesadüf. Ben de tanımıyorum amirim. <laughs> Bakın bir ortak noktamız daha çıktı gerçekten. Bir çay içelim orada konuşalım amirim, daha güzel olur. Ya da çayı da biraz daha sonra içeriz. Şöyle yapalım. Ben devletin kolluk kuvvetlerini hiç boşuna meşgul etmeyeyim.
Hmm.
İyi görevler amirim.
Ha, yine komik, yine komik.
Eyvallah. Bir bir abi ama bir dakika.
Al bunu, gel buraya gel. Gel buraya gel. Lan.
Ayhan abi.
Birol! Oğlum sıçacak gece bulamadım be. Bokunu tutamadım bokunu. Ağzıma sıçtım be.
Dikkat et oğlum. Günaydın. Hayırlı işler.
Eyvallah. Sana da. Oğlum git poğaça falan al gel. İki de sıcak süt kap İsmail abinden. Hadi. Şş, bana bak.
Tamam usta.
Cam bardağı koysun söyle. Kartona koyunca Starbucks sanıyor kendini hayvan. Hadi fırla.
Tamam.
Birol. Birol. Birol.
Birol! Ya oğlum kurşunlara gidesice uyan! Okula geç kalıyor şeref!
Aklımı kaçırdın Recep abi. Ne yapıyorsun ya? Diyorum ne okulu lan? Okul mu kaldı bu yaşta? Sana da günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ne demek lan ölmemiş? Türkçe katilleri. Rivayet takısıyla bir insanın sağlığından bahsetmek olur mu? Hayvanın doğurdukları. Sen elinden geleni yaparsın. Gerisi takdiri ilahi. Ama sen ucuza kaçıp bir mermi eksik sıkarsan o ilahi takdir nasıl gerçekleşecek? Bir iti öldürmeyi başaramayıp, Türkçeyi her türlü katledip... Katiller sizi! Türkçe katilleri! Seri katiller! Her türlü seri şekilde Türkçe yanlışı. Yıkılın! Rivayetle adam öldürülür. Yıkılın! Gözüm görmesin sizi.
Beni delirtmeyin. Otobüs olurum, hepinizi otogara çeviririm. Biraz önce kovduğum insansı organizmaları geri yolla.
Oo getir.
Buyur usta.
Eyvallah. Sağ ol.
Şş, oğlum nereye lan? Gazeteleri almadan nereye gidiyorsun? Hadi koş. Birkaç da kupon kap gel. Fırla. Bugünün hasılatını basacağım Hannover'a. Vay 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 vay. Arkadaş hangi ara uyandın da full makyaj yaptın? Saçlar falan. Ya bir de nereye gidiyorsun? İhsan abinin bakkala. Ne? Ne var?
Ayıp oluyor ama.
E artık yengemiz değil. Her türlü sallarım. Ay maşallah be. Vay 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 vay.
Abi. Abi yeminle karakol karakol dolaştım. Bilemedim ki nerede olduğunu. Derviş oldum sabaha kadar. İyi misin abi?
Hadi lan oradan. Abi abi dolaştım abi. Nereye dolaştın ulan boklu? Bıraktın gittin bizi orada. Oh.
İyi misin abi?
Hadi lan oradan, çok ilgileniyorsun sanki. Recep abi bir süt bize de be.
Al abi.
Ya benim sütü içebilirsin oğlum. Helal olsun benim sütüm sana.
Ne haber lan yavru ivedik? Hep anasını satayım unlu mamul. Hani lan rejim?
Geç sen içeri. Geç. O havluları falan filan bir temizle bakalım oradan.